Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem La yükellifullah nefsen illa vus'aha yani Allah kimseye gücünden fazlasını yüklemez ayeti sırrınca tekli mala yutak yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır, hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat ebediyesini hayat dünyeviye için bozmasın, malayani boş şeylerle ömrünü telef etmesin kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin selametle kabir kapısını açıp saadet ebediyeye ebedi mutluluğa girsin 16. mektup